Herkese selam, ben Duman. Bugün sizlerle birlikte Pets Go'nun yeni update ile karşınızdayım. Oyunun beşinci update'i ve ismi Jelly Update'miş. Hemen o zaman gelenleri bir okuyalım abi. Yeni bir huge petimiz eklenmiş, yeni petler gelmiş, yeni secret bir pet eklenmiş. Jelly X üç diye bir şey gelmiş. Jelly'ye özel bir merchant yani dükkan eklenmiş. Bunun için özel bir para birimi gelmiş, güzel. Sonra hoverboard ve tezgah kıyafetleri gelmiş ve Huge Hunter Game Pass'i diye bir Game Pass gelmiş. Tamamdır abi, güzel. Şimdi şöyle bir isterseniz o zaman ne yapıyoruz her zamanki gibi? İlk önce tabii ki de video like atıyoruz eğer atmadıysanız hala. Çünkü gerçekten bu tarz videolar çok fazla uğraştırıyor. Siz ne kadar çok fazla isterseniz ona göre abi sonraki videoda direkt Pets Go videosu oluyor. O zaman artık siz like attığınıza göre hemen şöyle bir mağazamıza bakalım. Şimdi mağazamızda bedava bir şey varmış. Bunu aldıktan sonra aşağı iniyoruz ve yine bir Game Pass var. üç bin iki yüz elli Robux. Evet. Eee... Ve Huge Hunter yani huge çıkarma şansımızı arttıran bir Game Pass'miş. Ve ne kadar arttırdı yazmıyor. Yani sadece arttırdı diyor ama büyük ihtimal bayağı bir arttırıyordur abi. Okey, burası başladı, bir şey yok gibi. O zaman asıl hemen şeye bakıyoruz. O da tabii ki de upgrade'ler. Şimdi selamünaleyküm abi. Toplamda elli tane upgrade gelmiş. Bunların hepsi büyük ihtimal Jelly eventine ait bölgede. Hemen buraya tıklıyoruz ve baktığımız zaman aynen abi bütün upgrade'ler burada. Yeni bir para geliyor. Hayda, hadi bakalım abi. Şimdi bu yeni parayı nasıl kasacağız? Bu parayla alakalı bir şey var mı abi? Görüyor musunuz? Ee, sıfır. Hani abi yeni para birimi nerede ya? <laughs> Ben yeni para birimi nasıl kasacağım? Rol mü atarak yapacağım? Aa dur, rolden geliyor galiba. Bak şu an artmaya başladı. Bin para geldi mesela. Sadece buradan mı kasılıyor bu para? Ne? <laughs> Bu da mı pasta? <laughs> İlginç abi. Nedense sanırsam sadece buradan kasılıyormuş. O zaman şöyle yapalım abi. İnsan haklarımızın hepsini hemen kullanalım ki güzel güzel şeyler gelsin. Böylece çok çok daha fazla para gelir büyük ihtimalle, değil mi mantıken? Umarım öyledir. Hemen şöyle ilk upgrade yaptığım zaman heh tamam. Şimdi ilk upgrade yaptıktan sonra artık abi kırılabilecek şeyler gelmeye başlayacakmış. Ondan sonra bu yeni petlerden birisini çıkartma şansını veriyor bize abi. Hatta bir tane daha alıyoruz. Bu ne be, böyle yeni gelen petlerin hepsini parayla çıkartma şansı alıyoruz abi. Garip. Sonra bunun için gelen market şeyini alıyoruz abi. Okey, market hemen alalım bir bakalım. Ne oluyor şimdi? Market nereye geldi? Aha, market burada. Ne yapıyorsun bakayım sen? Jelly Breakable Potion mu? Aa, bunlara özel bir potion satıyor. Egzotik bu arada. Bayağı değerli normalde ama. Allah Allah. Alalım bakalım abi. Bu da bu arada yine jelly parasıyla alınıyor. Şimdi bu ne işe yarıyormuş abi? He tamam. Daha fazla kırılabilen jellylerden para gelmesini ve daha fazla çıkmasını sağlıyormuş da kırılabilen jelly. Aha bak şurada dur. Bir ekrana bir şey gelmezse göstereceğim de. <laughs> Bakın abi, görüyor musun? Biraz daha böyle şeffaf bir şey ve çok da para vermedi. Yani yüze yakın falan para verdi. Abi pıtır pıtır her yer bir şeyler oluyor ya. Tamam, güzel güzel güzel. Bayağı hızlı kasmaya başladık abi. Hatta şöyle biraz daha upgrade'lere bakalım. Şimdi daha fazla kırılabilen jeli şeyleri istiyorum abi ben kesinlikle. Hemen şu hatta iki kat yaptım abi. Artık iki kat daha fazla para kazanacağız. Güzel. Ondan sonra balıkçıktan bu yeni para birimini kazanmaya açtık. Güzel abi. Okey. Hemen şu açmaya devam edelim hiç durmadan. Hatta bin x roll de varmış. Bunu da açalım abi. Her şeyi açalım abi. <laughs> Oh, hepsini aç. Bu arada tekrar hatırlatmış olayım. Eğer hala The Forever Pack'ten God Potion çıkıyorsa buradan size yardımcı olabiliyorum hala. Bunun için yapmanız gereken tek şey bana herhangi bir yerden ulaşmak. Ya ekrandaki mail adresimden ya Instagram adresimden, herhangi bir yerden yazın işte. <laughs> Ve her videodaki gibi abi yine bana hediye yollayan herkese çok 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 teşekkür ediyorum. Eğer siz de bana bir şeyler yollamak istiyorsanız NUMACHER sıfıra yollayabilirsiniz. Aa, biri God Potion yollamış orada. Eyvallah Berat, sağ olsun. Aa ne oldu be? Aa, ekran karardı. Bayağıdır kararmadığı için unutmuşum abi ben bunları. <laughs> Doğru, bundan normalde kararması lazım bu arada bayağı abi. Niyeyse daha ilk kez karardı. yüz milyonluk bir şey çıktı yani demek oluyor bu. Ne gelmiş abi? yüz altmış milyon. İyi, bedava. Ama niyeyse çok Para vermiyor mesela. yüz altmış milyonluk pet çıkardık. Veriyor mu? bin para verdi. Hiçbir fark yok ki abi. Normal şeyle aynı parayı veriyor. Bak mesela iki milyonluk çıkarttık. Yine bin para veriyor abi. Bu ne be böyle? Bu ne saçma iş. Arkadaşlar şaka bir buga bakar mısın? Ekranın blurlu kaldı abi. Böyle şey gibi gözüküyor ekran. <laughs> Heh tamamdır, düzeldi. Hemen şimdi abi buradan para çarpımını dört katına çıkaracağım. En mantıklısı bu ya. Diğerlerini almaya bile şu an bence gerek olmayabilir abi. Çünkü kırılabilenler çok da fazla bir şey vermiyor gibi. Mesela bir tane daha alsam hadi kırılabilen diyelim. Bakalım bir şeyler çıkacak mı abi? Bu arada keşke Instalock Potion basmasaydım ya. Her türlü iyi bir şey çıksa da kötü bir şey çıksa da aynı para geliyor. Ama Instalock bastığım için abi çok yavaş geliyor petler maalesef. Şuna baksana abi, bir level atlıyorum bir şey oluyor. Sürekli yavaşlayıp yavaşlayıp diyorum. Keşke basmasaymışım ya. Bu arada sizden abi bir sonraki videoda eğer Huge Hunter alıp bir gün boyunca A F K kalmamı istiyorsanız en az beş bin like bekliyorum. Lütfen atmayı unutmayın. Yani üç bin Robux, yani üç her neredeyse bir like için bir Robux yani o derece. <laughs> Bu arada upgrade'ler bayağı bir pahalandı abi. Mesela şu mağazayla alakalı upgrade'ler alalım. Belki güzel bir şeyler çıkar abi mağazadan. Çünkü buna özel bir potion vardı. Hatta nerede abi? Bak sekiz dakikası kalmış gördüğünüz gibi. Ve bak bir daha gelmiş bunlar. Güzel, eyvallah. Aha daha da fazlası geldi, güzel. Ama bunların hepsi aynı ya. Aynı potions. Harbiden niye böyle? Başka potion yok galiba. Bir tane potion var bununla alakalı. İlginç. Bari abi balık tutayım. Balık tutmadan da çünkü bu yeni para birimden geliyordu. En azından burada paran kazanayım. Ne yapayım arkadaş? <laughs> Aa bak yüz para verdi mesela. İyi mi bu? Yani bence kötü. <laughs> yüz yüz veriyor her seferinde. Yani bedava para işte. Çok şey yapmayın. <laughs> Zaten şu an görüyorum abi. Upgrade'ler bir anda bayağı pahalandı. Ama artık gitme bir ekranımı değiştirme be adam. Hatta dur abi. Şu balıkçılık upgrade'den iki yapalım. Tamam dur. Güzel. Şu an en ucuz upgrade neyse elli bin falan abi. Bayağı bir değişti. Hatta şöyle dur. Tosuncu da alalım. Tamam artık abi upgrade'ler bayağı bir yetmeyecek derecede. Şöyle bakıldığımız zaman artık yüz altmış para kazanıyoruz. İyi. Fena değil. Hiç yoktan akıyor. <laughs> En mantıklısı büyük ihtimal abi buradan direkt çarpanımızı arttırmak. O yüzden elli bin biriktirip hemen bu çarpanı arttıracağım. Ne oldu be benim niye bir anda iki yüz elli bin param oldu? Abi size yemin ediyorum dümdüz ekrana bakıyorum, tamam mı? Bekliyordum yani, yapacak bir şey yok. Zaten baktığınız gibi on on beşten falan yumurta çevirdim. iki yüz elli bin para olmuş. <laughs> Neyse vallahi hiç su, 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 şey, şimdi şey söylemeyin abi. Person söylemeyin. Bug'a fixler falan gerek yok abi. on kat daha fazla para kazanıyoruz. Ve bir milyona on iki kat daha var ve daha devam ediyor abi. Hadi bakalım. Ben yine ekrana dümdüz bakmaya devam edeyim. Belki bir anda param artar. <laughs> Aa, dur bakayım. Aklıma çok iyi bir fikir geldi abi. Eğer balık yemi takarsam büyük ihtimal daha fazla bu paradan kazanabilirim. Dur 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 dur. Nerede benim balık yemciklerim? Aa balık yemim yok. Dur aç şunu aç. Hepsini aç şunların. Balık yemi ver bana. Heh verdi. <laughs> Al abi al bundan al. Dur bakayım şimdi ekranımı göremiyorum ki, her yer sallanıyor ya. Bak kırk bin verdi abi, tam taktiği bulduk arkadaşlar. Eğer update'te çok yavaş kasıyorsanız ama ekrana bir şey gelmezse teşekkür ederim. Direkt en pahalı balık yeminden alın abi. Zaten çok ucuz bir şey. Patır patır para atıyor sağ olsun. Tamamdır, artık rol attığımızda daha fazla yeni para biriminden kazanacağız. Balıkçıdan daha da fazla para kazanacağız. Bunları alalım abi. İlk önce parayla alakalı şeyler alalım. Ondan sonra rahatız kardeşim. Keşke ben biraz daha fazla şey alsaymışım ya. Nedir onun adı? Şu Exclusive Fishing Bait'ten. <laughs> Şöyle bari sandıklar açayım abi. Gelir mi? Bak elli elli açıyorum. Gelmedi. elli tane efsane sandık açıyorum, ona rağmen gelmiyor. Geldi bir tane. Neyse dur şunları kullanalım abi. Güzel güzel. Hepsi neredeyse kırk k para veriyor desen on tanesi yüz k abi, mis. Daha ne olsun. Zaten baksana kısır döngü gibi abi. Bunu atıyorum. Bununla sandık çıkartıyorum. Sandığı kullanıyorum. Bunu kazanıyorum.
Ben anlamam ki bu şey. <laughs> Şu anda sağ tarafa baksana abi. Patır patır item düşüyor. Güzel bu arada. bir milyon paramız olmuş bile abi. Hemen şöyle para çarpımı on iki kat yapayım mı? Hadi yapayım ya. on iki kat yaptım bunu. on milyon üstü. Bu ne abi? Bu bayağı arttı. Neyse o zaman. Diğer şeyleri arttıralım abi. Mesela burada kırılabilenlerle alakalı upgrade'ler varmış ve jelly şey var abi. Chest'ler falan var. Bayağı abi upgrade'ler bayağı pahalı bu arada. Drop'ları arttıralım. Daha da fazla drop var. Daha da... Aa, görevleri var. Breakable Quest can reward jelly pet. Tamam. Görevlerden artık bu yeni gelen potion'dan kazanabiliyoruz abi. Güzel. Bu şeylerden bayağı güzel para kazanıyoruz abi. Tamamdır. Şu an sol tarafı bitirdik abi. Güzel artık. Şu alt taraftan birazcık mağazayı arttırmak istiyorum abi. Şöyle çok pahalı olmayacak şekilde beş yüz bin lira geldik ama panda alabiliyormuşuz. Dragon çıkartabiliyormuşuz. Bunu da alalım. Bunlar zaten ucuz. Tamamdır, güzel. Şimdi bir dolaşıp abi bakayım bir. Heh, şunlardan arayacaktım abi işte. Mesela bu ne kadar para verdi? dört K çöp. Bu ne kadar para verdi? Bak bunlar da bu şeye özel işte normalde ama bu da çöp. Dur bakayım en büyüğünü kırayım abi. Bundan da galiba çıkabiliyor çünkü. Hadi bakalım ver abisi. iki yüz elli binden otuz bin falan veriyor. Çöp ya. Bir şey diyeyim, direkt taktiği güzel bulmuşuz biz abi. Bu arada aha Jolly Coin Potion diye de bir şey daha varmış abi. Bir tane daha farklı versiyon varmış. Bu ne? He, bu kırılan şeyler için artırıyor. Bu da normal direkt paramızı artırıyor. Güzel, bunu da kullanalım abi hemen. Neredesin kardeş? Buradasın, gel buraya. Tamamdır abi, taktik çok basit arkadaşlar. Yapacağınız şey, gidin abi bir sürü yem basın sadece. Başka hiçbir şey yapmanız gerek yok gerçekten. Baksana iki milyon param olmuş bile, farkında değilim abi. Şu an on üç tane upgrade kalmış sadece. Gördüğünüz çok fazla bir şey kalmadı abi. Hatta şu yukarı tarafı bitirelim ya. Gelin abi loot bag'leri de artıralım. Hediyeleri de alalım ve en sonunda elli milyona bir tane hoverboard kıyafeti varmış. Bunu geçelim abi. Bunu almaya gerek yok zaten. Sağ tarafta bir upgrade varmış, tamamdır. Sonra üst tarafta bitti abi. Sadece bir tane işte elli milyonluk cartçut kaldı. Bunu sonra illa alırız zaten. Sonra merchant'la alakalı şeyleri bitirelim abi. Ve tamamdır. Burada yine bir görünüm geldi. Bunu da geçebiliriz artık ve tamamdır. Sol tarafta bitti. Yani sadece sağ taraf kaldı abi. Şu maymun şeyleri de bitirelim ve artık huge jelly axolotl çıkartabileceğiz abi. Güzel bak ha. Bir şey diyeyim mi? Millete yazık bu arada. Kesin abi bazı insanlar bu upgrade'leri yapmadan bayağı bir God Potion bastı ama bunu almadan abi yeni gelen huge'u alamıyoruz. Şuradan abi rol arttıkça daha fazla para gelmesini de açalım ve tamamdır. Sadece dört tane upgrade kaldı. Bunlardan iki tanesi de zaten görünüm. Çok iyi abi. Ben ee, şöyle bir şey yapacağım abi. Taktiksel bir hareket. Hemen bir Trading Plaza'ya gidelim. Acaba yeni huge satan birileri var mıdır abi? Bir bakayım, dur gel. Görünüm de bu arada güzel bu arada. on üç tane çıkmış bile şimdiden ve tabii ki de satan var abi. Bakalım kaç milyara koymuş. <laughs> Bu arada bir de bir tane secret pet diyordu ya abi. O da böyle coin şeklinde bir şeymiş. Garipmiş bak bunun tipi. Bayağı denedim ama maalesef gidemiyoruz abi. Sağlık olsun. Benim yapacağım şey şuydu abi. Nerede o? Göremiyorum ben. He, şu. <laughs> Şundan bir sürü almam lazım abi. Bir yüz iki yüz tane alalım. Ya burada gidemem. Yeter artık bir şey. Allah Allah. Işınlat beni ya. <laughs> Aa, bu ne? Aa, Jelly God Potion diyor. God tier luck for Jelly Pets when rolling. Aa, sadece o Jelly Pet'lerini şansını bayağı artıran bir yeni God Potion gelmiş abi, şaka gibi. Vay arkadaş, adamlar God Potion'dan bir tane daha yapmış. Bir modda yine Forever Pack'ten geliyor. Eğer size geldiyse abi bana ulaşmayı unutmayın. Bu arada ben direkt şey yapacağım ya. elli Robux'a şunu alayım abi. Hem bir sürü şu yeni gelen X'den gelmiş olur. Zaten elli Robux abi, bir şey olmaz abi. Hemen şunu alalım, güzel mis gibi. Başka bir şey geliyor mu peki? Hadi. Hop. Ve yok, gelmedi abi. Aa, bu arada şans şeyi de varmış. Bunu da alayım be. Bu da yeni potionlardan birisi abi. Bunu görmemiştik bu arada. Hem şansa var, hem kırılabilen şeyler var, hem de abi para için varmış. Vay arkadaş, dur alalım hadi. Şurada bir God Potion, Mad Potion çıkması yok mu? Aa, dur almayacağım bunu. Yanlışlıkla az daha bunu da alıyordum abi. Tamam, güzel güzel. Hemen şu yeni gelenleri de kullanalım. Oh, yüzler yüzler. Bir, <laughs> o kadar çok verdi ki zaten. Millet manyak gibi. Aa bak bir milyonlukları falan koyuyormuş millet. yirmi beş milyonluk mu? Bende var mı bunlardan? Dur bakayım. Şuraya bir jelly yazdığım zaman bir milyonluktan çıkartmışız gördüğünüz gibi ve otuz bin değerinde bu arada bir şey değil mi? Aslında ilk başta çıkarsan çok iyi değerliymiş aslında ha bunlar. Güzel. Tatlı ya tipleri. Ben bunları seviyorum. Zaten Pets Go'da da vardı ve aha yeni gelen şey burada abi. on üç milyona satılıyor. God Tier Luck. E niye bu kadar ucuza satılıyor be? Yani normalde ilk başta geldi diye çok pahalı olması lazımken yine bayağı ucuza gelmiş abi. Bunu eğer isterseniz bir sonraki videoda açarız abi, neden olmasın. Ve aha o gelen şey e, Secret Pet de var abi burada. yirmi beş milyara satıyor. Tabii bu abartmış birazcık ama. <laughs> Bayağı bir uğraştım ama maalesef ki alamadım abi bir türlü. Sürekli göndermek için hata veriyordu bana. Neyse biz normal Ace taktiğine devam edelim. Zaten çok fazla upgrade'imiz kalmadı. Hemen şöyle mağaza tekrardan bir kontrol edelim. Belki yenilenmiştir ve evet abi. üç tane potion varmış. Hepsini şu an görebiliyoruz. Ve beş yüz milyon para istiyor şunun için. Gerek yok kadar vermeye. Şunları alalım abi, biz bize yeter. Güzel. Büyük ihtimalle abi bu arada bu event bittikten sonra bu X'ler yok olacak. Yani daha fazla alınamayacak. O yüzden bunlardan bayağı alırsak acaba şu olur mu ki update gittikten sonra bizde kalıp yine kullanabilir mi bilmiyorum. <laughs> Buna bir, bir şey diyemeyeceğim abi. Hop beş milyon olmuş artık abi. Rollerimizden yüz elli daha fazla para kazanacağız. Ve evet en pahalıdan bir sonraki <laughs> upgrade alıyoruz. on milyon değerinde artık on beş kat daha fazla para kazanacağız. Ve son gördüğünüz gibi iki tane upgrade kaldı. Ve hatta şu iki buçuk milyonluk olan tezgah görünümde alalım abi. Sadece artık elli milyonluk buradaki hoverboard kaldı. Bunu da illa bir ara yaparız kardeşim. Ben şu yeni gelen bir mağazaya tekrardan bir kontrol edelim en iyisi. Şöyle bakın lan yenilenmemiş abi. Otuz dokuz tanesi kalmış ama anlaşılan başka bir zaten potion yok gibi. Sonra şuradan baktığım zaman abi yeni şeylere yeni gelen pet gibi bir buçuk milyarda bir güçmüş. Ve nedense abi bu arada şey olmadı. Ben bu Huge Nightmare Corgi'lerin limited olacağını düşünüyordum. Çünkü dokuz binlerdeydi. on binde mesela bunlar limited oldu ya. Bu da mesela limited olur demiştim. Ama olmadı. Acaba sadece Huge Cat ve Huge Dog'la alakalı bir şey miydi? O yüzden mi sadece bunlar limited oldu bilmiyorum. Hatta o yüzden abi gidip Inferno'mu satıp Huge Corgi almıştım. <laughs> Ve iki tane Huge Jelly Axolotl Shiny çıkmış bile. Şaka mı abi, bu ne be? Vay arkadaş. O zaman şöyle bir abi Trading Plaza'da gezelim bakalım neler satıyorlarmış. Yeni gelen mesela şu potion kaç para düşüyor gerçekten merak ediyorum. Yalan yok. Şöyle baktığım zaman e, fiyatı geri gitmiş ha. on üç milyon yazıyordu, sonra geri gitti. Nasıl be? Ama nedense abi şu an teleporttan hiçbir çalışmıyor. Mesela hiçbir şey teleport olamıyorum baksana. Yok, hep aynı hatayı veriyor maalesef. Açık konuşmak gerekirse şimdi update'i değerlendirelim abi. Bence küçük bir update. Yalan yok. Hatta şöyle bir düşündüğümüz zaman ilk update'ten küçük, ikinci update'ten küçük, üçüncü update'ten de küçük bence. Hatta bir şey direkt abi oyunun en küçük update'i buydu galiba. Zaten baksanıza yani <laughs> update şeyleri bile bu kadar abi sadece. Hatta şu en alttaki sayma abi. Game Pass ve Hoverboard kıyafetlerini falan saymışlar. Sadece beş tane altı tane şey gelmiş. Yani bir tık küçük bir update'ti. Ama sıkıntı yok. Her hafta update getirdikleri sürece bunlar benim için okey abi. Umarım ki hiçbir zaman Pet Simulator doksan dokuzda yaptıkları gibi iki üç haftada bir update getirmezler. Yoksa zaten o gün bilin ki oyunun öldüğü zamandır. Bu oyun abi haftalık update gelmesi gereken bir oyun. Ve ayrıca tekrar hatırlattığım gibi abi, eğer The Forever Pack'ten God Potion çıktıysa eğer bana sunucumuzdan, Instagram'dan, mailden her yerden ulaşırsanız sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Ayrıca beş bin like dediğim gibi yeni gelen üç bin Robux'luk Game Pass'i alıp bir gün boyunca A F K kalacağım. O zaman kendinize çok iyi bakın diyelim artık. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Başka bir görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Adam beş yüz milyona satıyor.